Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün konuğum Bahti. Neyse arkadaşlar, facecam açsam görürsünüz. Aslında öbürkü videolarda, yani eski videolarda görebilirsiniz. Eğer Bahti'yi, aslında Bahtiyar'ı biliyor olabilirsiniz eski videolardan. Ve Bahtiyar Join Game'de ben ne diyorum? Ve arkadaş onunu satayım. Ne yapıyorsun lan Granny? Bak Bahti, Granny arkanda. Kaç. Bu şerefsiz orada. Arkadaşlar bir de Bahtiyar'a özel burada 7-8 like istiyorum. Tamam mı, atarsınız siz. Bak E, şuradan E'ye basıp kapıyı açabiliyorsun ama sende E tuşu yok tablette. Okey, doğru. Bir kişi kırmızı anahtarı bulmuş. Orayı neyle açacaksın? Neyse ya. Lan Bahti, sen biliyor musun lan o kırmızı yerle nereye açılacağını? He?
Takip ediyorum işte onu.
He, takip mi ediyorsun?
Sen de beni takip ediyorsun. Açılıyor, gel gel lan koş. Kapı açılıyor.
Ana! Kapı açılıyor galiba.
Açtı.
Aynen, kapı açılıyor.
Açtı. Ben açtım. Kaçtım.
Lan Granny arkamdan. Oh!
Kaçırmıyor.
Oh! Oh!
Ne oldu, ben dışarıya çıktım.
Cigili cigili. Cigili cigili.
Dışarıya çıkın.
Cigili cigili.
Dışarıya çıktım.
Sen kimsin lan? Hayırdır?
Dışarıya çıkın, ne oldu?
Cigili cigili. Oh!
Ne oldu? Bitti mi?
Girsin sana.
Bitti mi?
Aynen, kazandık. Granny'nin ağzına sıçtık. Neyse. Bir daha Join Game'de. Tamam. Arkadaşlar bir de bu oyunun amacı Granny işte. Sadece Granny. Ama burada online oynayabiliyorsunuz. Bir de Roblox oyunun adı, eğer bilmiyorsunuz söyleyeyim. Zaten benim hep oynadığım oyundu Roblox. En sevdiğim oyun gibi olabilir. Neyse, üçümüz varız. Üç kişi var. Bak sen olacaksın he. Aynen, Granny sen olacaksın. Abi bir kişi daha geldi. Bence bu sefer de Base Assemble olacak.
Bahtiye.
Base Assemble.
Ben mi oldum?
Aa, sen oldun.
Sizi kovdum şimdi.
Na. Tamam.
Niye böyle çekiyorsun?
Çünkü bekliyorsun.
Benden bakacaktım aslında nereye nereye.
Aa, sen de benden bakıyorsun oğlum. O zaman böyle yapacağız.
Evet.
İkimiz de birbirimize bakacağız oğlum. Hadi.
Gelin.
Aç. Göster. <laughs> Neyi göstereceksin acaba? Ananı satayım, birisini yakaladı.
Gelin lan.
Ey, gel lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Anasını satayım şerefsiz. Nasıl geliyor bak. Bak. Ananız.
Ananı. Aa! Aa, no! Ananı satayım.
Se. Sıçarım.
Aa! What the fuck? Neyse arkadaşlar baştan öldük. Bahtiyar bizim ağzımıza sıçtı. Neyse. Kalkmadım, öldüm. Bak bu da kapalı.
Koydum.
Beni kurtarma istiyorsan.
Aa, bir tane daha. Koydum bir tane daha.
Aha! Ah be öldüm ya. Şu an izliyorum adamları.
Burada bir tane sürpriz var. Kaçıyorlar la. Aa, sen varsın.
Yo ben adamları izliyorum.
Siktir git lan.
<laughs>
Ne?
Lan.
Orada lan kız.
O kızsa ben şimdi ne yapayım?
Niye?
O kız
Kapılarını?
kapının üstünde. Bak. Kapıyı açmıyor.
Senin için.
Evet arkadaşlar bahçe kaçmamız lazım.
Öyle.
Abi. Ben neden böyleyim? Biliyorum daha. Aa sen ne bakıyorsun?
Abi cümle
Sen ne bakıyorsun?
Biri kaçtı.
Lan anasını.
Aa, bir tane kız var. Bir tane kız oturtturdum sarı saçlı. Kim o?
Nereden bileyim oğlum?
Bir tane saçlı kaçıyor bak. Bak burada.
Aa mavi araba varmış.
Seni şimdi.
Ya bak lan.
Gördüm seni.
Pis. Pis. Hayır.
Nasıl işte? Ya ben de niye kapılar açılmıyor? Kapıyı kim kapattı? Geliyor. Kapıyı bana biri kapatacak.
Neredesin? Yaşlı. Yaşlı dede.
Gel lan. Gelin bekliyorum. Ananı. Mert gel gel. Gel gel senin ağzını.
Yaşlı dede.
Senin ağzını kırdım.
Yaşlı dede.
Seni bırakmayacağım Mert. Kapıyı kapattılar.
Aslında ben bir açma taktiğini biliyorum ama asla söylemem. Yoksa benim götüm... Neyse. Küçük. Hasta. Kendi tuzağıma kendim düştüm ya.
Sen böyle yapıyordun değil mi? Tontiş Gamer'ın üstüne basıyordun. Oradan da puf açılıyor değil mi?
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Onayı biri yakaladı. Neyse bir şey olmaz. Videoyu durduracağım.
Video devam ediyor. Ona burada bir tane daha varmış.
Heh. 7 dakika oldu.
Tamam bir 10, 15 dakika yapın sonra bitirin. Hatta 15 dakika da değil, 13 dakika.
Ya 15 ya.
Tamam hadi 15 dakika yapın.
Ama bir tanesini daha gördüm. Hepsini kurtaran.
Like Mike iste ha Mert.
Ne?
Like Mike iste.
18 mi? Ha 7 like istedim.
Baba gelin.
Anlasıcım.
7 like.
Adamlar bitirmiş.
Bitirmiştim. Nerede lan bazıları dışarıda? Ne oldu?
Woo, tamam. Arkadaşlar. Şu neyse.
Pastaj.
Neyse. Ana! Girsene lan join game ne?
Bundan sonra.
Yok mu?
Hemen aa Tontiş Gamer.
Lan!
Tontiş Gamer.
Benim
Şimdi sen beni mi öldürdün?
Seçtim.
Görürüz. Ama aa bak.
Hey, sen bana bakıyor musun? Tamam. Neyse. Hepinizi öldüreceğim. Gelin ulan.
Tamam mısın?
Almış. Oo. Kapıyı açalım. Bahti Allah kapıyı.
Ama seni kurtarabilirim. Oynayacağım lan. Ey sıçtın. Şimdi arkadaşlar Bahtiyar'ı öldürdük. Lan daha yapmadık.
Hayır hayır, oyna.
Hayır oğlum. Ben bir kere öldüm.
Bir tane de kurtardım.
Aynen.
O seni de kızı.
Bir tane kafasını şaplattım. Bana yaşa demeyeceksin.
Aa, kaçıyor da bak, kaçıyor orada. Biliyor musun? Bak kaçıyor lan.
Bilmiyor musun? O zaman yaşa.
Ben çıkıyorum.
Niye lan? Hı?
Şey ben de
Hı, neden?
Bak geliyor.
Lan gel lan. Gel lan. Seni. Arkadaşlar bu video kötü geçti.
Bana Brawl Stars çekeceğiz.
Kim dedi? Kim dedi? Kim dedi lan? Kim dedi? Nah dedim.
Ben çıktım.
Adam bana fake atıyor arkadaşlar yani. Ben de çıkıyorum.
Ben çıktım. Ben Brawl Stars'a
Aa! Neyse arkadaşlar.
Siliyorum.
Bugünkü bu şey neyse.
Siliyorum.
Ne? Oğlum ne yaparsan yap, ne yapayım? Evet arkadaşlar, bu Bahti'yle
Şaka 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 silmedim.
videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Burada. Roblox burada.
Ha.
Yok burada.
Bu Bahti'yle videomuz bu kadardı. 7 veya 8 like atmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olun. Bak abone olmazsanız kötü olur. Bay bay. Durun bekleyin 2 dakika ya. Annem çağırdı. Arkadaşlar bu arada annem beni çağırırken aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar ATF kanalının